Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. XPath kullanarak webten veri kazıma serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda ise web sayfalarında bulunan meta description'ları XPath kullanarak nasıl çekeceğimizi sizlere anlatacağım. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. Evet arkadaşlar, önceki videolarımızdan da bildiğiniz gibi web sitelerine title'ların, heading'lerin nasıl çekileceğini XPath kullanarak sizlere göstermiştik. Hatta ilk videomuzda XPath ve importxml formülünün mantığından bahsetmiştik. Bu videomuzda ise web sayfalarının meta açıklamalarını nasıl XPath kullanarak alabileceğimizi bahsedeceğim. Hazırsanız hemen başlayalım. Her zamanki gibi bir Google Drive tablomuz var. Google Drive tablomuzda yine importxml formülümüzü yazacağız ve formüllerimizi etkili kılacağımız sayfa hücrelerini seçeceğiz arkadaşlar. Sayfa hücrelerimizden bir tanesine U R L'i, yani meta description'ı almak istediğimiz sayfanın adresini koyacağız. Buraya ise meta description'ı bize getirecek olan XPath formülünü gireceğiz arkadaşlar. Meta description formülümüz daha önceki videolarımızda karşılaştığımız gibi title ya da heading formüllerindeki gibi basit bir yapıya sahip değil. Daha karmaşık görünüyor. Hemen formülümüzü şu şekilde yapıştıralım arkadaşlar. Ben bu değeri, e, yine açıklamada sizlere vereceğim, daha kolay bir şekilde kullanabilirsiniz diye. Gördüğünüz gibi XPath formülümüzü buraya yazdık ve importxml kullanarak oluşturduğumuz düzen sayesinde meta açıklamamızı kolay bir şekilde aldık arkadaşlar. Hazır XPath formülümüzle meta description'ımızı hemen aldık. Ancak şimdi bu XPath'in tam olarak ne anlama geldiğini biraz kavramaya çalışalım. Bunu da şu şekilde kavrayacağız. Yazdığımız XPath şu anlama geliyor arkadaşlar. H T M L altında bulunan head alanına git, head alanının içindeki meta elementini bul ve bu elementin name öz nitelik değeri, bakın burada name öz niteliği yani name attribute'u var. Name öz nitelik değeri description olan satırının content'ini bana getir demek oluyor arkadaşlar. XPath'te at kullanarak yazdıklarımız birer öz niteliği ifade ediyor arkadaşlar bizler için. Öz nitelik ne demek? Hemen bunu H T M L üzerinde sizlere göstermek istiyorum. Bildiğiniz gibi description'ı buradan almıştık. Hemen incele diyoruz.
Ve head etiketimizin içerisinde description alanımızı buluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elementimiz burada. Meta bir H T M L etiketi, name ise bu etiketi tamamlayan bir öz nitelik yani attribute arkadaşlar. Bu öz niteliğin ise bir değeri bulunuyor. Bu değer ise description, yani bizim kısaca tanımladığımız meta description alanı etiket, öz nitelik ve bunun değerinden oluşuyor arkadaşlar. Öz niteliği description olan ve attribute'u name olan meta etiketinin içerisindeki content öz niteliğinin içeriğini almak için XPath'imizi de aynı bu düzlemde gerçekleştirdik arkadaşlar. Hemen formülümüzü bir daha inceleyelim. Yapımız aynı şu şekilde olacak. H T M L içerisinde bulunan, yani altında bulunan demek için bir slash daha açıyoruz. Head alanına git ve bir slash daha açarak bu head'in içerisinde yer alan, yani altında yer alan meta etiketli alanı bana bul diyoruz. Bildiğiniz gibi meta etiketli alan bir sayfada on kere, on iki ya da on üç kere olabilir. O yüzden bize daha spesifik bir bilgi lazım. Meta'yı, istediğimiz meta'yı belirtmek için bir kapalı parantez açıyoruz ve o metanın ö-, öz niteliğini, attribute'unu belirtmek adına bir et işareti koyuyoruz arkadaşlar. Et işaretini koyduktan sonra name yazıyoruz. Öz niteliğini yazıyoruz ve bu öz niteliğinde bir eğer ismi var ise, ki bizim description'ımızda var, hemen description yazıyoruz ve parantezimizi bu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Çünkü bunun altında bir de content var. Diyorum ki name attribute'unun altında description öz niteliği değerine sahip olan içeriği bulduktan sonra onun altına git ve bana content öz niteliği içerisinde yer alan metni getir diyorum arkadaşlar. Bu sayede de ne yapmış oluyorum? Import X M L formülüme XPath'i katarak, tekrar yazalım. XPath'i katarak meta description'ı kolay bir şekilde getiriyorum arkadaşlar. Burada hazır bir formülü kullanarak meta description'ı çekmek elbette ki kolay. Buradaki amaç, e, XPath mantığını sizlere daha iyi anlatabilmekti. Aynı formülü şu şekilde de yazabiliriz. Bildiğiniz gibi title ve H birleri getirirken çift slash kullanıyorduk. Bu da ne demek? H T M L ve head'i direkt olarak atla ve belirttiğim alana git demek. Bunu yazdıktan sonra yine meta yazıp kalan alanları yukarıdaki gibi yine doldurursam Sorunsuz olarak XPath'im çalışacaktır arkadaşlar. Yani bu iki XPath formülü de aynı anlama gelmektedir. Peki ben neden bu kadar uğraştım? İncele diyerek de bu meta description çok kolay bir şekilde bulabilirdim. Ancak toplu işlemler yapmak istiyorsam ve elimde yüzlerce sayfa var ise onların meta description'ı bulmak için tek tek kopyala yapıştır yapmama gerek yok. Nasıl mı? Hemen şöyle birkaç tane daha sayfa size açalım. Ve bunların da metasını tek tık ile alalım arkadaşlar. Örneğin elimde bir sitemap var ve bu sitemap'in içerisinde yüz tane U R L olduğunu düşünelim. Ve ben bu U R L'lerin meta description'larını XPath ile kopyala yapıştır yapmadan saniyeler içinde çekmek istiyorum. Ve sadece yapmam gereken U R L ve XPath formülünü girdikten sonra Enter'a basmak oluyor arkadaşlar. İşte bu şekilde toplu U R L listelerinden de meta description'ı kolayca çekip sayfama dahil edebiliyorum arkadaşlar. Bununla birlikte sizlere bir formül daha göstermek istiyorum. Örneğin elimde yine meta description almak istediğim bir XPath formülü var. Ancak bu sefer ben meta description'ın uzunluğunu almak istiyorum arkadaşlar. Bunun için string tire length yazıyorsunuz. Parantez açıyorsunuz. Bu şekilde köşeli parantez. Normal parantez, özür diliyorum. Ve XPath formülünü giriyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra bu formülü kullanmak adına import X M L özelliğimizden yararlanacağız. Ve belirlediğimiz sayfanın meta description uzunluğunun ne olduğunu gördüğünüz gibi tek tık ile çekeceğiz arkadaşlar. Bu da şu şekilde çalışıyor. String length demek <clears throat> o etiketin, o elementin içerisinde bulunan text'in uzunluğunu bana getir demek arkadaşlar. Yani oradaki text uzunluğunu sizlere getirmek adına kullanılan bir ön formül. Bunu yazarak parantez açıp içerisine de istediğiniz XPath formülü koyarak o etiketin uzunluğunu alabiliyorsunuz. Örneğin bunu title için de deneyelim. Mesela sayfaların title'larının uzunluğunu almak istiyorsunuz. Hemen bakalım.
Elinizde yine bir e, toplu U R L listesi olduğunu düşünün. Ve bunların title uzunluğunu almak istiyorsunuz. Bu şekilde string length parantez açıyorsunuz. Çift slash ve title yazıp kapattığınızda o sayfanın title uzunluğunu da almış oluyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu videoda bahsetmek istediğim meta description veri kazıma yöntemi bu şekildeydi. Formülü yine açıklamaya bırakacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.